İyi akşamlar dostlar. Grafiğe geçmeden önce hemen bakalım. İki günde aslında çok ciddi bir artış sergilemiş. Bunu zaten bileceğiz ama sebebi belli olduğu gibi gözüküyor. Haber acaba sızdı mı sızmadı mı? O tabi benim konum değil. O S P K'nın konusu arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, Tofaş Stellantis devralma işleminin yatırım ve dağıtım ta- taahhütler kapsamında onay ne zaman geldi? on sekiz sıfır dört iki bin yirmi beşte. Bugün geldi arkadaşlar. Seans sonuna doğru geldi. Benim hatırladığım kadarıyla, daha doğrusu seans bittikten sonra gelmiş olması lazım. Saati yazmıyor ama gün içerisinde çok da şey değil. Bakın ne diyor? Rekabet Kurulu Tofaş Stellantis devralma işlemine tarihi bir kararla onay verdi diyor. Söz konusu iznin tarafların yatırım yapma şartına bağlanması kurum tarihi bakımından bir ilki oluşturuyor. Bu kararın genellikle statik olarak fiyat çıktı analizine dayalı toplumsal refah kriterinin daha geniş ve rekabetin dinamik etkilerini dikkate alan bir anlayışla alınması gerektiğini göstermesi bakımından uluslararası içtihat ve literatürde önemli katkı sağlaması bekleniyor demiş arkadaşlar. Bakın bu arkadaşlar Rekabet Kurumu'nun sitesinden yayınlanan bir haber. Rekabet Kurumu'ndaki Rekabet Kurulu ise taraftarların, tarafların sunduğu ikinci taahhüt paketini kabul ederek Tofaş Stellantis işlemine izin verdi. Sunulan taahhütler bir yatırım planı ve dağıtım satış kanalında alınan tedbirlerin yanı sıra yerli üretimin de korumasını kapsıyor. Tofaş'ın üretim ve ihracat kapasitesini arttırmayı taahhüt ettiği söz konusu yatırım planının aynı zamanda istihdama da önemli bir katkı sağlaması bekleniyor. Yatırım planının otomotiv ana sanayinin olduğu kadar yan sanayide olumlu bir şekilde yansıyacağı öngörülüyor. İşlemin verilen taahhütlerle birlikte Türkiye ekonomisine toplumsal refahın artışına sağlayacak katkılar kurulun izin kararının temel gerekçesini oluşturuyor. Taraflar yatırım planının yanı sıra dağıtım ve satış kanalında da bazı tedbirlere yönelik taahhütler sundu. İşlemin tüketici tercihlerini ve rakip markaların dağıtım satış faaliyetlerini kısıtlama potansiyelini ortadan kaldırmaya yönelik söz konusu tedbirler izin kararı verilmeden, verilmesi önemli rol oynadı. Böylece işlem taraflarına ait bayilerin tek durak olma riskinin önüne geçilmesi hedeflendi. Kurul nihai inceleme aşamasında çok sayıda rakip teşebbüsü ve üçüncü tarafların görüşlerini aldı. Söz konusu görüşlerle dile getiren hususlar kurulun işlemle ilgili ayrıntılı çalışma tek tek dikkate alındı ve değerlendirildi. Hayırlısı olsun diyelim. Tarafların iki bin yirmi dört yılı Ekim ayında sundukları ilk taahhüt paketi Rekabet Kurulu tarafından yeterli görülmeyerek reddedilmişti diyor arkadaşlar. Rekabet Kurumu'nun sitesinde. Hadi bakalım neler oldu.